Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımız yengeç burçları için. Bakalım bu ayki yengeç burçlarımızın falında neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Sevgili yengeç burçları, ben de yengeç burcuyum. Bakalım falımızda neler çıkmış. Duygusal yengeçlerin. Şöyle bir açınca böyle bir karamsarlık, bir sıkıntı gibi bir şey gördüm. Yengeç burçları şöyledir. Çok fazla böyle her şeyi dert ederiz. Hiç olmayacak insanlara üzülürüz. Hiç olmayacak konuları bazen büyütürüz. O kadar duygusal, o kadar böyle minnak bir kalbi var ki yengeçlerin. Yani kendimden biliyorum ve yengeç burcu arkadaşlarımdan da biliyorum. Astrolojiyi bildiğimden biliyorum. Yani böyle inanılmaz duygusal ya. Bu kadar hani böyle her şeyi sorun ederiz. Yani bize söylenen bir söz, eğer insanları bir kere çok seviyoruz. Çok sevince her şeyi çok seviyoruz. Böyle inanılmaz güzel bir kalbimiz var. Sevince daha çok kırılıyorsunuz. Hani böyle sevmediğin, umursamadığın hiçbir şeye kırılmazsın, üzülmezsin zaten. Ama biz çok fazlasıyla sevdiğimiz için bir şey için böyle kalbimizi, yüreğimizi sıkabiliriz bu ay içerisinde yine. Ama benden tavsiye, ben büyüdükçe, yıllar geçtikçe biraz kontrol etmeye çalışıyorum. Değmeyecek insanlar için üzülmemeye çalışın. Gerçekten bu size hani yengeç burçlarının bunu çok kez tekrarlaması gerekiyor. Yani hani fal hepsi bir yana, gerçekten duygusal insanların bunu sürekli demesi gerekiyor. Yani siz değmeyecek insanlar için o kadar üzülüyoruz ki hiç gerek yok. Olmayacak olaylar için dert ediyoruz kendimize. Yok yani güçlenmek gerekiyor. Bu ay içerisinde yine böyle olmadık bir şeye dert edip üzülebiliriz. Bakın burada emektar bir insan var. Böyle eğilmiş bir şey yapıyor, çalışıyor sanki. Yengeç burçları zaten ailesi için ölür, biter. Hani böyle her şeyi yapar. Yine böyle bu ay içerisinde kendinizden çok başkaları için didindiğiniz, böyle inanın çalışan bir insan çıkmış sanki burada eğilmiş. Eli kafası burada, böyle bir şey için didiniyorsunuz. Ama şöyle bir bakınca da burada bir M harfi çıkmış. Bu emektar insan sizseniz isminizde veya soy isminizde M harfi olabilir ya da yakın çevrenizde. Eğer ki ben bu değilim, ailemde evet çok emektar eşim var, işte annem babam var, çocuklarımdan biri var diyorsanız ismine bir M harfi de çıkmış olabilir. Bir M'ye de benziyor buradan. Bir durum var, böyle emek vereceksiniz. Her ailenizle ilgili, yakın çevrenizle ilgili bir konuda böyle dizilip bir şey yapmaya çalışacaksınız ama güzel bir şey olacak. Çünkü hani böyle arkanız tertemiz, önünüzde yaptığınız iş ama böyle kafanız rahat olacak. Belki de bu ay bir şey için çok fazla çaba göstereceksiniz ama içiniz ferahlayacak. İşte birine sağlık konusunda bakımına da yardımcı olabilirsiniz. Birine, arkadaşınıza zaten yengeç burçları yardım etmeyi çok sever. Maddi manevi yardımda bulunabilirsiniz, destek verebilirsiniz, yanında olabilirsiniz ama böyle kendinizi ferah hissedeceksiniz. Hani verdiğiniz emeklerin sonunda ya evet içim rahat, en azından yapmam gerekenleri yaptım dediğiniz bir ay olacak.
Emek verdiğiniz bir ay olacak. Şurada temiz bir anahtar çıkmış. Bariz bir şekilde çıkmış. Eğer ki uzun zamandır bir mal, mülk, ev, araba almak isteyen bir yengeç burcuysanız bu ay içerisinde alabilirsiniz bunu. Temiz bir haber çıkacak ya da bir iş başlangıcı olabilir. Bir şeyin başlangıcı, yani anahtarı var ve açıyorsunuz artık. İstediğiniz bir kapı size açılacak. Yalnız şurada da böyle yatan bir insan çıkmış. Bu emektar insan böyle birine bakım konusunda da yani birine yardımcı olabilirsiniz. Bakımını üstlenebilirsiniz. Bakın şimdi fark ettim. Şurada sanki böyle kafası ve yatan bir insan var. Hasta bir insan ve onun bakımıyla ilgilenen biri de olabilir bu. Birine bakabilir, birine yardımcı olabilirsiniz bu ay içerisinde. Ama istediğiniz bir şeyi de elde edeceksiniz. Bakın sıkıntılarınız da bu arada böyle bir açıldı, ferahladı. Büyük ihtimalle kendinize dert edeceksiniz olmadık bir şeyi. Ama sonradan ferahlayacaksınız. Dediğim gibi çok fazla telkinde bulunun kendinize. Bir insan böyle size kötülük yaptığında, ben bunu çok kez deniyorum, yanlış biri olduğunda, çok yanlış olduğunda sürekli yanlışlarını aklınıza getirin. Sürekli yanlış yaptıklarını aklınıza getirin ve sonunda gerçekten içiniz biraz ferahlıyor. Çünkü onun için üzülmemem gerekiyor'ya varıyorsunuz sonra. Hayır, gerek yok yani bu kadar yanlış biri için, bu kadar yanlış bir olay için ben haklıysam eğer üzülmeye değmiyor diye bir sonuca varıyorsunuz. Bilinçli bir şekilde kendinizi kontrol etmeye çalışın duygularınızı bu ay içerisinde. Bakın eğer ki bir yengeç burcuysanız iki kişi baş başa böyle karşılıklı gelip bir şey konuşacaksınız ve hayatınıza yeni biri girebilir. Eğer ki yalnız bir yengeç burcuysanız hayatınızda biri girebilir ve onunla çok temiz bir birlikteliğe başlayabilirsiniz. Etrafı tertemiz bir birliktelik. Çok da güzel bir sohbet çıkmış böyle. İki kişi böyle dimdik birbirini tanıyor aşamasında. Hani böyle sarmaş dolaş olmamışlar henüz ama birbirlerini tanıma aşamasında. Zaten yengeç burcu böyle birini çok iyi tanımadan hayatına almaz. Böyle kocaman duvarları vardır yengeç burcunun. Çünkü içeride de çok böyle minnoş bir kalbi var. Ona ulaşmak çok zordur. Kırılmamak, üzülmemek için kolay kolay o duvarları yıktırmaz kimseye. Gerçekten de o duvarların içerisine alırsa birini çok sever. O zaman o kişi onu eğer ki değerini bilirse çok güzel yaşatır yengeç burcu aşkı. Ama tabii ki de canını da yakan biri ise çok üzülebilir de yengeç burcu. O yüzden umarım doğru kişi olur ama bu ay hayatınıza doğru bir insan girecek bence. Temiz, bakın burada da bir balık vardı. Şu an ben yok ettim. Şöyle şurada bir balık kısmetti. Bence güzel bir kısmetiniz olacak. Bakın şurada çok bariz. Şunu da şimdi gördüm. At var. Böyle ve hızla koşuyor haneye doğru. Yani bu at çok istediğiniz bir şey hızlı bir şekilde olacak. Böyle ummadığınız bir şekilde hayatınızın aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Aradığınızdan çok daha güzel bir iş bulabilirsiniz. Bakın böyle at resmen böyle yeleleri kalkmış ve koşuyor yani. Size doğru, haneye doğru giriyor.
Arkasında da böyle hayalleriniz, istediğiniz, hayal ettiğiniz, çok istediğiniz bir şey bu ay içerisinde gerçekleşebilir ve çok mutlu edebilir sizi. Yani bu çok net çıkmış. Umarım öyle olur. Umarım istediklerimiz olur. Bakın sıkıntılar yavaş yavaş dağıldı. Çok böyle sert, sabit duruyordu. Sonradan tamamen etrafı açıldı. Büyük ihtimalle kendi büyüttüğümüz herhangi bir olaydı. Sonra da ferahlayacak, içimiz açılacak ya da işte böyle anahtarımız olacak. İstediğimiz işe ya da bir arabaya, eve kavuşacağız. İçimiz ferahlayacak. Muradımız olacak. Yalnızsak biriyle tanışacağız. Bence güzel şeyler olacak. Yani bu fal bilmiyorum ama bakın şimdi sabitlendi burada. Güzel şeyler çıkmış. Genel anlamıyla fincanımızda güzel şeyler çıkmış. Bence güzel bir ay bizi bekliyor. Zaten Yengeç Burcu'nun kalbi temizdir. Güzel olumlamalar da yapın. Güzel dualar edin. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Fincanımızda her şey güzeldi, temizdi, ferahtı. Bakalım fincanımızda neler çıkmış. Bakın şurada ayakta duran, ağzını yukarıya doğru açmış, sanki ağlayan bir insan çıkmış. Çok enteresan. Yani bakın bir şey için böyle isyan edip böyle ağlayıp hani ağzınızı böyle kocaman açıp yani böyle hüngür hüngür böyle yani bağıra bağıra ağlamak tabiriyle böyle bir şeye o kadar çok içten üzülüp ağlamışsınız ki ya da böyle inanılmaz böyle artık şey olmuş. Yani bir sıkıntı var, sırtınızda bir yük var, bir insan da var, bir insanla bağlantısı var bu işin. Sizin ya çok canınızı yakmış bir insan ya sorumluluklarınızla alakalı yapamadığınız bir şey var içinizde. Hani sorumluluklarınızdan bazen öyledir ya, sorumluluklarımız yüzünden istediğimiz hayatı yaşayamayız. Yani istediğimiz işe gidemeyiz, istediğimiz hayatı yaşayamayız, istediğimiz gibi para harcayamayız. Çünkü sorumluluklarımızı yapmak zorundayız, onlara para harcamak zorundayız. Bir sürü bir sürü bu hayatınıza göre yorumlayabilirsiniz bunu. Sanki sırtınızdaki sorumluluklarınız ve biriyle ilgili bağlantınız yüzünden böyle bir şeye o kadar çok dert edip ağlamışsınız ki böyle. Belki bu içerisinde de yine böyle bir patlama noktasına geleceksiniz bu şeyden dolayı. Böyle ağzınızı açıp ağlayıp üzüleceksiniz ama sonrasında bu ay böyle çok temiz bir ferahlama gelecek. İnanılmaz. Hani böyle hepsi bir kenarda, arkada kalacak. Belli bir süre sonra temizleyecek. Yani böyle ağlamak sizi rahatlatacak. Sorumlulukla bazen kabullenmek de iyi bir şeydir. Yani o kişiden vazgeçememeniz gereken bir durum vardır. Vazgeçmek istiyorsunuzdur ama bir bağlantı yüzünden vazgeçemiyorsunuzdur. İstediğiniz gibi işe giremiyorsunuz. Yani hep bir şey size ayak bağı olan bir şey var ama ya onlardan böyle kurtulup ferahladığınız bir döneme giriş yapacaksınız. Bakın böyle apaydınlık bir dönem olacak. Sıkıntıların arkada kaldı ama ya da şöyle bir durum.
Kabulleneceksiniz. Kabullenmek de iyidir. Bazen yanlışı, haksızlığı, her şeyi kabullenmek böyle sonradan bir sakinlik getiriyor insana, huzur getiriyor. Çünkü kabullenmediğimizde öfkemiz büyüyor. İşte mesela yengeç burçları çok duygusaldır ya, böyle birisi ona yanlış yaptığında böyle hıçkıra hıçkıra ağlar. Eğer ki o kişiyi sevdiyse çok ağlar. Yengeç burcu böyle kabul nasıl yani? Çünkü <laughs> bir yengeç hayatta kimseye kötülük yapamaz, yanlış yapamaz. Bana bunu nasıl yapar diye böyle çok içleniriz biz. Yani bana bunu yapamaz, hani yapmamalıydı falan ama insanlar yapıyor. Her şeyi çok çok da güzel yapıyorlar. Çok da pişkinler. Hiç yapmamış gibi de davranıyorlar. O bizi daha çok incitiyor ama onlar farkında değiller. Çünkü bazı insanlar çok pişmiş artık. Yani yaptığı hataları umurunda değil yani. Hiç yapmamış gibi çok da pişkin böyle karşınıza geçebiliyor. O zaman daha çok kırılıyorsunuz. Bazen kabullenmek iyidir. Kabul edin ya, o yanlış kişi, o hatalı, o olay kötü ama değiştiremiyorsanız bazı şeyleri kabullenişe geçip huzura bulabilirsiniz. Çünkü değiştirmeye çabalamak, nedenleri sorgulamak bazen bizi daha çok yoruyor. Bence o aşamadan sonra bir ferahlama dönemine geçeceksiniz. Ya kabullenişe geçeceksiniz ya da bu olayların döngüsünü değiştireceksiniz ama sizin için huzurlu bir döneme giriş yapacağınızı gösteriyor. Bu çok böyle bir ferah temiz çıkmış burası. Bakın burada böyle dik başlı bir insan çıkmış. Etrafınızda böyle çok dik başlı, dediğim dedik bir insan var. Sanki size sözünü geçirmek isteyen ve size arkasını dönmüş. Belki de bu sizin üzülmenize neden olan giden bir kişi de olabilir. Dik kafalı bir insan. Böyle arkasını dönmüş, dediğim dedik istediğini yapacak yine. Yine sizin dediğinizi yapmayacak gibi. Bu insan çok inatçı bir insan. Çok dik, yani böyle çok diktatör gibi çıkmış. Onun arkasından da üzülebilirsiniz ama sonradan kabullenişe geçeceksiniz. Burada bir insan çok net çıkmış şurada. Bence şey yapın, kabullenin ya. Yani bazı insanlar giden gitsin. Yani isteyen istediğini yapsın. İnanın ki bu düşünceye vardığınız anda huzura kavuşuyorsunuz. Yani çünkü değiştiremiyoruz ki. Gidecek gider, yapacak olan yapar, yapan yine aynı şeyi yapar, değişmez. Onları değiştiremiyorsak biz duygularımızı değiştireceğiz. Duyguları değiştirme vakti belki de. Daha güçlenme vakti. Güçlü olduğunuzu sık sık hatırlatın kendinize. Sık sık dile getirin. Yaptığı hataları hatırlayın. Ve güçlü olduğunuzu artık kabullendiğinizi söyleyin. Bence yeni bir ay, bu ayla birlikte yeni bir döngüye girebilirsiniz. Ferahladığınız bir döneme giriş yapabilirsiniz. Yalnız kertenkele gibi bir şey çıkmış burada ve iki kafalı. Bakın etrafınızda böyle iyi oynayan ama iki kafalı, ikilik yapan, size başka etrafınızdaki herhangi bir olaya karşı çalışıyorsanız yöneticinize karşı, aile içerisinde büyüklere karşı, ikili ilişkinizde size farklı başkasına farklı oynayan bir insan çıkmış. Buna da dikkat edin. Bu kişiyle yüzleşebilirsiniz. Karşısına geçmişsiniz. Farkına varabilirsiniz. Bakın burada kertenkele gibi iki başlı. Karşısında da siz duruyorsunuz.
Bir E harfi de oluşmuş sanki burada. Sizde veya onun isminde de olabilir. Bu kişi böyle bir ikilik yapacak. Size bu kişiye de dikkat edin. Belki de fark edeceksiniz zaten bunu. Bu kişiyle de mücadele etmek zorunda kalabileceksiniz ama bence sizi üzen, sıkan her neyse onları biraz öteleyip dönüştürme vakti ve ferahlama dönemi. Bakın çok aydınlık çıkmış. Bence sorunları öteleyip duygusallığınızla kendinizle baş edebilirsiniz. Çünkü biz yengeçleri en çok üzen şey biziz yine. Yengeç burçlarını başkaları üzemez. Bizim başkalarına kattığımız değerler yüzünden biz çok üzülüyoruz. Gereksiz insanlara çok değer veriyoruz. Sonra kendi kendimizi üzüyoruz. Değer vermemeyi öğrenirsek zaten çok da bizi üzemez o kişiler. Sağlık sorunu olmadığı sürece sağlıkla ilgili bir sıkıntı, problem çıkmamış. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Umarım o güzel kalbinizden dilediğiniz her neyse gerçek olur. Hatta düşündüğünüzden, hayal ettiğinizden daha da güzel olur. Bu arada yine kahve oldu her yerim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.